Arkadaşlar.
Nereye geldin?
Masal yeri.
Evet arkadaşlar, biz nereye geldik?
Nereye?
Masal Parkı'na.
Evet.
Bakalım burada kimleri bulacağız? He?
Evet.
Kimi bulacağız?
Bak.
İçeri girelim bakalım. Bak kapısı da çok güzel Ayaz.
Orada.
Orada ne var?
Ne?
Şuradan gideceğiz. Şuradan.
Şuradan.
Yoldan gidelim. Hadi gidin.
Yok yok yok.
Evet. Şimdi ne bulacağız burada?
Yok.
Sıra sıra bakacağız.
Yok ben bineceğim.
Neye bineceksin?
Ne? O Pinokyo değil. Harika kadar. Harika kadar.
Evet, bu parkta bir sürü çizgi film karakteri var Ayaz.
Ben evet. Bak.
Gördün mü?
Bak gördüm. Bak orada.
Şimdi sıra sıra onları bulacağız sizinle. Hazır mısın? Arya hazır mısın?
Gidiyor. Hazırım de. Hazırım.
Hazırım. <laughs>
Bak. Bakın orada bir şey gördüm.
Ne gördün? Hadi gidelim. Koşun koşun.
Ev gördüm. Koş koş. Bak bir şey gördüm. Evet.
Aa, ne bulduk? Ayaz. Bak size ev bulduk. Evet arkadaşlar, bakın ev bulduk. Aa, beni eve alın.
Gel.
Gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Ayaz'la Arya'nın evine bakın.
Oha.
Ayaz, o düğmeye dokun bakalım. Şurada düğme var.
Sen git.
Gidemem. Bak burada da halı var. Hadi gel dışarıdaki kuyuya bakalım şimdi.
Uyu. Oo.
Buradan su çekiyorlarmış Ayaz. Ayaz, buradan su çekiyorlarmış bak. Evet, birinci evimizi bulduk. Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Hadi dümdüz.
Bak.
Dümdüz koş.
Bak. Rafadan tayfayı buldum.
Koş koş. Ne bulduk? Bunların üstünden atlayın bakalım şimdi. Mantarlar bulduk. Bunların üstünden atlıyoruz. Ayaz, burada oturuyorsun. Bak bu masal ağacını bulduk. Otur bakayım Arya. Masal dinliyoruz bakın. Ayaz masal anlatıyor mu? Evet, ikincisi masal ağacı. <laughs> Evet, üçüncü Keloğlan. <laughs> Ayaz, eşeğe binmek ister misin? Evet arkadaşlar, bakın üçüncü karakterimiz Keloğlan. Burada da eşeği var. Ayaz şimdi binecek. Bin bakalım Ayaz. Neye bindiniz?
Eşeğe.
Eşeğe mi?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın.
Ben buradan nasıl ineceğim?
Ben indireceğim seni. Bak bu Keloğlan, bu da eşeği. Araştırmaya gidelim mi?
Burada bir park var.
Hadi başka karakterleri bulalım. Kimi bulduk? Evet arkadaşlar bakın Nasreddin Hoca göle maya yapıyor. <laughs> Yoğurt mayalıyor göle. Kim var orada? Oo, burada bir tane dev bulduk bakın. Arya sopasını tut.
Sopasını mı?
Evet, bugün Ayaz'ın misafiri var. Kuzeni de geldi bakın. <laughs> Ayaz, dev ne yapıyor?
Bir ayaklarına bak. Bak. Bak.
Bu ne? Aa, kimi bulduk?
Rafadan.
Kimi bulduk?
Rafadan tayfayı.
Oo, hayrumatör salıncağı bulduk bakın. Hayrumatör salıncağı bulduk bakın. <laughs> Sallanıyorlar, çok eğlenceli. Ayaz güzel mi? Hadi başka şeyler bulmaya gidelim.
Evet, hadi abi nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar bakın. Burada RAFADAN Tayfa ekibini bulduk. <laughs> Ayaz el salla. Gel otur oraya Arya, gel. <laughs> Ayaz bunların isimlerini saysana. Ayaz. Akın.
Akın. 2.
Ve Basri Dede.
Dede.
Gel bak burada arabada kaydırak varmış, çıkalım. Arabadaki kaydırağa çıkalım hadi gel. Ayaz arabaya çıktın mı? Bakın arkadaşlar arabaya kaydırak yapmışlar. Kay bakalım.
Kaydı.
Ayaz gel.
Evet.
Gel Ayaz, şimdi başka yere gidelim. Ne bulduk? Harika kanatları bulduk. Ayaz nereden bineceksin?
Altından.
Hadi geç geç.
Boğazından.
<laughs> Burada girişi var. Burada da kaydırak var. Kaydıraktan <laughs> Ayaz buradan da kay.
Evet, jet kanatları bulduk bakın. Çok güzel. Ayaz kayacak şimdi. Kay bakalım. Evet, nereden başlıyoruz? Çık bakalım. Bekle Ayaz, bekle, bekle. Evet, burada girişi var. Şimdi Ayaz buradan yukarı tırmanacak arkadaşlar, bakın. Tırman Ayaz. Evet, Ayaz buradan yukarı çıkacak. Çık çık. <laughs>
Çıktım.
Neredesin? Evet, şimdi Ayaz buradan ilerleyecek. Bunun içinden kayacak. Ayaz bekle. 1, 2, 3 gel. <laughs> Nasıldı?
Detay kaydırak.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Başka ne var burada?
Bak.
Bu ne?
Tahtadan.
At, tahtadan at yapmışlar bakın.
Beni uçuracağım. Uçuruyor beni. Beni uçuruyor.
Hadi gel başka karakterler bulalım. Bu park çok büyük arkadaşlar bakın. Hadi gidelim.
Hadi.
Nereye gitti bu kız? Koş koş. Aa, Arya burada bak. Arya hadi gel. Eve gidelim. Hadi ondan kayalım hadi gel. Oo, nasıldı?
Ana!
Ayaz gel. Ayaz da kayacak şimdi. Ayaz nerede kaldı?
Ne oldu kaldı acaba?
Nerede kaldı? İçeride ne oldu buna?
Ne oldu buna?
Kayboldu herhalde. <laughs>
Kayboldu herhalde.
Niye geç geldin?
Öyle babamla konuşuyordu.
Baba. <laughs> Hadi gel.
Şirinleri.
Evet, bakın şirinleri bulduk. <laughs> Ayaz bak, mantar köyü var. Gir oradan kay bakalım.
Aa, seni geleceğim.
Hadi hadi eve gidiyoruz. <laughs> Şirinlerin evinde kaydırak var. Kay bakalım. <laughs> Nerede Gargamel?
Ana! Gargamel orada.
Gel tek tek onlara bakalım gel. Hadi bakalım Ayaz bize şirinleri tanıt. Evet, bu pastacı bakın.
Dur.
Bu mutlu. Şirine.
Tamirci.
Tamirci değil.
Kitapçı. Bu kim?
Ressamcı.
Burada da ressamcı bakın. Şirinlerin köyüne geldik biz.
Burada da uykucu.
Burada da uykucu bir şirin var bakın.
Şirin baba.
Bu kim?
Baba.
Bu da Şirin Baba. Başka?
Burada da
Burada da kızgın.
Gargamel'le kötü kedisi.
Gel kediye de bakalım. Burada da Gargamel var bakın. Kediye de gidelim. Kediyi de göster. Bak burada da kedi var.
Aslan bazman.
<laughs> Evet Ayaz, ne diyoruz? Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.